Çocuğu bırak.
Yine karşılaştık yüzbaşı ha?
Sana çocuğu bırak dedim.
Sen her geldiğinde benim yanımdaki biri ölüyor ha? Ben buradan gideceğim. Sen de beni bırakacaksın. Anlaşma bu, başka şansın yok.
Sana çocuğu bırak dedim.
Komutanım! Komutanım! Tim karanlık düştü tim! Karanlık düştü! Karanlık düştü!
Burada haber beklemekten, bu sessizlikten ben nefret ediyorum. Oğuz Timi. Yüzbaşım. Oğuz Timi ne oluyor orada? Batur duyuyor musun sen beni? İletişimi kesilmiş olma ihtimali var mı?
Hayır komutanım, iletişimde bir sıkıntı yok.
Bir ses verin çocuklar, bir ses verin ne olur.
Komutan iyi mi? Bir haber versin. Komutan iyi mi?
Biri bir şey söylesin, komutan iyi mi?
Komutanım, bunu size vermem emredildi.
Tamam Üsteğmen'im, çıkabilirsin. Bak sen. Ama bu... Astsubayım sen Oğuz Timi'ni denemeye devam et. Tamam.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, telefonu odanızda unutmuşsunuz. Yani ısrarla çaldı. Belki önemli bir şey vardır diye aldım.
Sonra Durmuş, sonra.
Ama komutanım...
Sonra. General müsait mi?
Giriniz albayım, giriniz.
Oğuz Timi ne durumda? Bir sorun mu var?
Sıcak temastalar komutanım. Ulaşmaya çalışıyoruz ama önce bunu görmeniz lazım.
Bu
Şimdi elimize geçti komutanım.
nasıl bir alçaklıktır albayım? Bu nasıl bir...
Hareket etti. Hareket etti Boran. Boran sen onunla ilgilen. Komutanım ama karanlık yüzbaşı. Boran dediğimi yap. Ben aşağı iniyorum, dediğimi yap.
Aslanım, aslanım. Aslanım iyi misin aslanım? İyi misin aslanım? Kalk, kalk hadi. Kalk gel. Gel aslanım.
Yumuşak bir iniş yaptık ha yüzbaşı. Askerlerin olmadan sen bir hiçsin biliyorsun değil mi? Bak, bak seni kurtarmaya geliyorlar.
Komutanım!
Vay! Ay. Meydan okuyorsun ha? Ah, ah. Kardeşin de tıpkı senin gibiydi ha. O da kendine çok güveniyordu. Hani şu senin öldürdüğün kardeşin var ya. Neydi adı ya? Tuncay mıydı neydi? Sen benim kardeşimin adını ağzına almayacaksın lan. Duydun mu lan? Bana hiçbir şey yapamazsın yüzbaşı. Timini de kurtarmaya geldiğin çocukları da cehennemin dibine ben göndereceğim.
Bundan sonra hiçbir çocuğa dokunmayacaksın lan. Bundan sonra hiçbir Türk çocuğuna dokunmayacaksın lan. Dokunmayacaksın. Böbrek mi lazım lan sana? Böbrek mi lazım ha? Ha? Konuş, anlat. Ha, al sana böbrek. Al. Al böbrek. Al. Bütün şehit ettiğin Türk çocukları için. Al. Anneleri için. Kardeşim için lan. Ha? Al. Bunu şehit ettiğim bütün çocukların annesi için yapıyorum lan. Bunu kardeşim için yapıyorum. Kardeşim için lan. Kardeşim için lan. Komutanım, tamam mı? Ercan, karargaha haber ver. Görev tamamlandı.
Emredersiniz.
Komutanım, karargah görüntülü iletişim.
Görüntülü.
Doğrudur komutanım.
Komutanım.
Yüzbaşı, görevinizi başarıyla tamamlamışsınız. Seni ve timini tebrik ederim.
Sağ olun komutanım.
Yüzbaşı, yalnız biz bu bağlantıyı tamamlamış olduğunuz başarılı operasyon için yapmıyoruz. Bu sabah elimize bir bilgi ulaştı ve bu bilgi kişisel olarak sizi ilgilendiriyor. Paylaşmak istedik.
Komutanım, ne oluyor? Karanlık. Evladım, elimize bu sabah kardeşin şehit Üsteğmen Tuncay Karanlık'ın otopsi raporu geldi.
Evet.
Karanlık, sen ateş etmeden 8 saat önce Üsteğmen Tuncay Karanlık şehit edilmiş.
Nasıl?
Vücudunda yüksek dozda siyanür maddesi bulundu. Yani alanda görevi başındayken Üsteğmen Tuncay Karanlık bir suikaste kurban gitmiş. Naaşını da böyle kahpece, alçakça bir tuzak için kullanmışlar evladım. Evladım, kardeşini zehir vererek şehit etmişler. Naaşını da senin karşına çıkarmışlar. Böyle bir şey nasıl söylenir? Bilmiyorum, dilimde varmıyor ama söylemek zorundayım evladım. Sen ateş ettiğinde Üsteğmen Tuncay Karanlık, kardeşin zaten şehit edilmişti. Karanlık. Karanlık, anlıyor musun evladım?
Yani ben komutanım.
Yüzbaşı. Kardeşinin acısı dinmeyecek belki. Ama içini kemiren o duygudan bir an önce kurtul diye acilen ulaşmak istedik sana. Özetle Karanlık. Sen kardeşinin katili değilsin.
Tuncay'ı ben öldürmedim. Kardeşimi ben öldürmedim.
Doğrudur. Evladım, o alçaklar, o hainler kardeşini şehit ettiler ve sen de kardeşinin kanını yerde bırakmadın Karanlık.
Komutanım, teşekkür ederim. Bu benim için çok önemliydi.
Yüzbaşı Karanlık. Şimdi timinin başına geç, yanına o 7 tane Türk gencini al ve başın dik bir şekilde oradan çık evladım, emrimdir.
Emredersiniz komutanım.
Başçavuşum.
Komutanım.
Başçavuşum. Bence biraz yalnız kalsın. İhtiyacı olacak.
Emredersiniz komutanım. Tuncay. Seni ben öldürmedim.
Karanlık yüzbaşı
Öldürmedim.
o gün hıçkırarak ağladı. Dağlara taşlara akıttı içindeki zehri. Kardeşinin katili olmadığını bilmek omuzlarındaki yükü hafifletmiş miydi? Sevinçten mi ağlıyordu? İçinde yanan kor bu haberle küle mi dönmüştü? O gün hiç kimse bunu tarif edemedi. Acı içinde kalacaktı ama tesellisi belki de bu aldığı haber olacaktı. Kimse bilmiyordu. Bu duygu neydi? Bizim de kilometrelerce öteden buralara kadar sürüklenmiş o gençlerin de ağzını bıçak açmadı. Gençler ne olduğunu bilmeseler de duydukları onlara yetmişti. Acının, isyanın sebebini anlamışlardı. Sessizce beklediler. Ne su, ne yemek. Onlar da öylece bekledi.
Ha. Yıldızlı oğlum. Hayırdır inşallah. Evlat.
Dede.
Neyin var oğlum senin? İyi misin?
Bilmiyorum dede. İyi miyim, değil miyim? Bilmiyorum. Bir şey hissetmiyorum. Hem çok mutluyum, hem çok acı çekiyorum.
Anlayamadım. Ne oldu?
Dede,
Tuncay'ın otopsi raporu geldi. Tuncay'ı ben öldürmemişim.
Oğlum yavaş yavaş yavaş. Ben anlayamadım. Anlamadım ben. Ha?
Raporda şey yazıyor. Zaten ben onu vurmadan önce onu zehirleyip öldürmüşler. Yani Tuncay'ı ben öldürmedim. Ben onu vurduğumda zaten yaşamıyormuş.
Evlat bak.
Ben kardeşimin katili değilim dede. Kardeşimin katili değilim. Ben şimdi sevineyim mi, üzüleyim mi bilmiyorum. Hem çok canım acıyor. Hem...
Evlat. Dinle beni. Bak eğer sen Tuncay'ı vurmuş olsan bile asla onun katili olamazsın. Tuncay şehit oldu. Sen şehit katili olamazsın. Siz ne şeytanlarla uğraşıyorsunuz evladım. Ne alçak, ne hainlere karşı duruyorsunuz. Siz sırtlanın inine mızrak sokuyorsunuz evladım. Tuncay da öyleydi. Ama şehit oldu. Şimdi evlat. Sen başın dik, alnın açık. Yoluna devam edeceksin. Tamam mı? Hı? Tamam mı?
Dede bu...
Ulan kerata! Bak. Bak üzerinde üniformalar var. Sil o gözyaşlarını. Hadi doğru işinin başına. Hadi. Ne biçim yıldızlı torunsun sen? Hadi işinin başına.
Dede. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın evladım. Ayağınıza taş değmesin inşallah.
Hadi Allah'a emanet. Tuncay.
Oğuz. Yiğit.
Komutanım.
Burası iyi, burada geceleyeceğiz. Sen nöbetleri ayarla.
Emredersiniz komutanım.
Umay. Kendine hakim bir nokta bul. Başçavuşum. Arka tarafta zafiyet istemiyorum. Timur'u da yanına al. Arkada nöbet.
Emredersiniz.
Emredersiniz.
Boran, şu çay işini hallet.
Hemen komutanım.
Okan, Yaşar'ı da al. Çalı çırpı toplayın. Akşama bir ateş yakalım ha.
Emredersiniz komutanım. Yaşar! Yürüsene lan.
Ohan.
Oğlum yürüsene. Neyi bekliyorsun?
Kardeş, şimdi biz bir kutlamayı hak etmedik mi ya?
Oğlum ben bıktım senden ya. Senin bu ileri görüşlerinden, bu isteklerinden ne kutlaması lan? Dağdayız oğlum, dağda, dağda. İç çayını ye konserveni otur aşağı. Pool parti mi yapacağız sana bir de? DJ tutalım istersen.
Pul mu? Pul nedir oğlum? Biz öyle pul mu, parti marti bilmeyiz kardeş. Biz yaparsak toy yaparız. Sen toy nedir biliyorsun?
Yok.
Nereden bileceksin? Toy eski Türklerde yemekli eğlence demek. Ey Ohan Bey, bir de okumuş etmiş adamsın. Aç biraz. Tarihini oku, tarihini. Nerede lan senin Türkçen?
Benim Türkçeme laf edene bak. Benim adım Okan oğlum, Okan, Okan. Biz uğraşamayacağım seninle. Bak Teğmen gelecek, kızacak şimdi bize. Yürü.
Ya bir dur kardeş ya. Ya biz listedekilerden en tepelerden birini indirmedik mi?
Evet.
Behram Sabo denilen şerefsizi cehenneme göndermedik mi?
Ya evet.
E biz bunu kutlamayacak mı kardeş?
Kutlamayacağız kardeş. Çünkü biz askeriz. İşimiz bu zaten. Yürü bak. Hadi duyacak Teğmen ya.
Yaşar! Ne yaptınız çalı çırpı işini? Hallettiniz mi?
Şimdi yok da komutanım.
Yaşar, çenen çalışacağına elin çalışsın. Hadi. Hava kararacak hadi. Hadi.
Komutanım. Ben diyorum ki şimdi biz acaba bir kutlama mı yapsak?
Ne?
Şimdi şöyle anlatayım komutanım.
Yaşar. Sen nasıl bir kutlamadan bahsediyorsun?
Ben nasıl bir kutlamadan bahsediyorum? Şimdi size şöyle izah edeyim komutanım. Şu aşağıdakileri görüyor musunuz?
Ha sen o tarz bir kutlama diyorsun.
He.
Üzgünüm Okan.
Allah bereket versin dayı, sağ olasın.
Selametle, selametle.
Ulan Yaşar ne adamsın ha. Hep bu antin kuntin işler senin başının altından çıkıyor.
Fena da olmadı be astsubayım.
Değil mi komutanım? Ne demişler? Yaşar'a takıl, hayatını yaşa.
Oğlum iyi de bunu kim şimdi şey yapacak lan? Ben anlamam bu işlerden ha.
Aa bak ben de hiç anlamam ha.
O iş bende komutanım. Biz köyde zaten koyuncuyduk. Yani pişirme, taşırma işlerinde benim üstüme yoktur. Kısacası komutanım, her işin olduğum gibi bu işin de ustasıyım. Parmaklarınızı yiyeceksiniz, parmaklarınızı. Yalnız şu Okan beceriksizine söyleyeyim, tuz bulsun. Çünkü et dediğin tuzla yenir. Böyle bir et yoktur ya. Lokum mübarek, lokum. Ulan Yaşar, baban da mı kuzu çeviriyordu be? Ama Yaşar kabul et, yapıyorsun bu işi kardeşim. Mükemmel. Gel abisi, gel abisi. Kokoreç var, döner var, vuruyor. Üst katta aile salonumuz mevcuttur.
Bak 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 hareketlere bak komutanım. Adam kendinden geçti ya. Direkt olayı şova döktü.
Ya onun işi gücü şov ya.
Çıkıntılık yapmazsa uyuyamaz ki komutanım sabaha kadar.
Ya şimdi hakkını verelim Okan. Yaşar ilk defa doğru bir karar verdi. Midelerimiz bayram yaptı vallahi.
Yok komutanım ya.
Vallahi ben bile abarttım. Çok iyiydi.
Haydi eti biten iskeleye yanaşsın. Çocuklar ama böyle olmaz ya. Siz çok yavaşsınız. Ben sizin yaşınızdayken bir kuzunun yarısını tek başıma mideye indiriyordum. O tabaklar bitecek. Haydi.
Yaşar. Boran ve Timur Astsubay'ını da ayırdın mı?
Siz merak etmeyin komutanım. Onlar nöbete gitmeden önce ben onları doyurmuşum.
Yaşar bunu bitiremedim bak. Sağ ol. Eline sağlık.
Tamam komutanım. Biz zaten şimdi Okan'la nöbetleri devralacağız. Onlar da gelir yer. Hadi Okan.
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakalım.
Eline sağlık şefim.
Sağ olun komutanım. O zaman ben de bitince geliyorum.
Çocuklar, siz ne yapıyorsunuz? Okul, iş güç. Anlatın bakalım.
Ben meslek lisesi son sınıfım komutanım. Grafik tasarım.
Güzel, ince iş, helal olsun.
Keyhan aynı zamanda çok da güzel resim yapar komutanım.
Vay, sanatçı adam ha?
O da ince iş.
Ben de mimar olmak istiyorum.
Gülizar'ın gönlünde de mühendislik yatıyor.
Aa, ne mühendis olmak istiyorsun?
İnşaat mühendisi olacağım.
Siz o zaman şimdi evlenince artık beraber çalışırsınız mühendis, mimar. Oh vallahi.
İnşallah.
Serhat? Sen ne düşünüyorsun, ne olacaksın?
Onunki çocukluktan belli komutanım. İlkokuldan beri aynı şeyi söylüyor.
Allah Allah, neymiş ya? Söyle biz de bilelim.
Asker olacağım ben komutanım.
Vay.
Sizler gibi olmak istiyorum.
Güzel. Fazladan bir adam her zaman iyidir. Hayırlısı olsun.
Sağ olun komutanım.
Harun. Senin sesin çıkmıyor.
Komutanım, ben futbolcu olacağım.
Vay, çok iyi. Var mı kafanda bir takım böyle ileride oynamak istediğin?
Olmaz mı? Her Türk gencinin gönlündeki takım. Traktör Sazi.
Helal olsun sana be. Demek Traktör Sazi ha? Belki bir gün maçlarını izlemeye geliriz.
İnşallah komutanım.
Nayda? Sen ne düşünüyorsun?
Bu sabaha kadar ne olacağından emin değildim. Ama sonra karar verdim. Ben de asker olacağım. Umay ablayı görünce, onun korkusuz, güçlü olduğunu görünce onun gibi olmak istedim.
Yok canım, abartma, o kadar değil.
Sen öyle dediğine bakma. Hepimizi cebinden çıkarır. Umay Astsubayım gibisi zor bulunur.
Sağ olun komutanım.
Etler geldi sıcak sıcak. Ya ama böyle olmaz komutanım ya. Muhabbete dalmışsınız, etleri boşlamışsınız.
Sen gel bu tarafa gel.
Çok sıcak getirdim komutanım. En iyi yeri. Komutanıma torpilli.
Oo, vallahi Yaşar sen bu işleri biliyorsun ha.
Biz bu işe bugün başlamadık komutanım.
Allah Allah. Yaşar. Sana bir dükkan mı açsak ha?
Olur komutanım. Komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.